Özellik 3. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen ne arkadaşlar? Üç kenar eşit ve açılar 60'ar derece olan üçgeni eşkenar üçgen diyoruz. Bakın üç kenarımız şu şekilde eşitse açılar neden 60'ar derece? Ona bakalım. İkizkenarlık varsa taban açılar eşittir. Buna bakan açı alfa ise buna bakan da alfa. Bu da ikizkenar olduğu için şuna bakan alfa ise o zaman buna bakan da bu da alfa olacak. 3 alfa eşittir 180 derece ise 183'e bölün. Alfa buradan kaç olur? 60'tır. O zaman sorularda arkadaşlar diyelim ki ABC eşkenar üçgen diye belirtti. Şöyle bir soruda verildi arkadaşlar. ABC eşkenar üçgen. Bunun eşkenar üçgen olduğunu söylediği zaman yapacağınız şu. Hemen üçünün de eşit olduğunu belirtin. Açıların 60'ar derece olduğunu yazın. Çünkü bunları yazmazsanız bazı şeyleri göremeyebilirsiniz. Üç kenarın eşit olduğunu belirtiyoruz. Üç açısı da 60'ar derece. Kuralımız bu.
Şimdi gelelim örneklere. Birinci örnekle başlayalım. ABC eşkenar üçgen demiş. Ne demiştik? Eşkenar üçgen diyorsa kenarlar eşittir. Bunları yazacağız. Bir de açıları yazacağız. Açılarımız kaçar derece? 60'ar derece. Bana burada alfayı sorduğu için 2 iç bir dışı verecek biliyorsunuz. 60 artı 40'tan cevap 100 derecedir. Geldik ikinci soruya. Şimdi burada eşkenar üçgeni, ABC eşkenar üçgeni C köşesi etrafında saat yönünde, yani şu yönde 90 derece döndüğü belirtilmiş zaten. Şurada görüyoruz. Buna göre bize x değeri kaçtır diyor. Döndürme sorularında şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bir kenarı döndürmeye çalışalım. Çünkü şekli tamam döndürmeye çalışırsanız zorlanırsınız. Ne demek istiyorum? Mesela C, A. Şu doğru parçasını görüyorsunuz. Bu A noktası A üssüne geldiği için şu AC uzunluğuyla A üssü C eşit olduğunu görüyoruz. Ne kadar döndü burası? A'dan A üssüne 90 derece döndü. O zaman bu açı kaç derece? 90 derece. Bu da ne çıktı? İkizkenar dik üçgen. Yani o zaman bu açılarımız kaçar derecedir? 45'er derecedir. Bizim bu açımız eşkenar üçgen olarak 60 dereceydi. 45 artı x eşittir 60 ise 60'tan 45 çıkarsa x eşittir 15'tir. Geldik 3. soruya. ABC eşkenar üçgende belirtmiş. Eşkenar üçgen olduğu için şu uzunlukla şu uzunluk eşit olduğunu biliyoruz zaten. Şimdi bununla da bu da eşit oldu. Ne çıktı? İkizkenar çıktı. Yani şurası 90 derece. O zaman ikizkenar dik üçgen olarak şu açı kaç derece yapacak? 45, 45 yapacak. Şu zaten eşkenar üçgendi. O zaman bu açımız kaç derece? 60. 2 iç bir dışı verecek. O zaman alfa buradan 60 artı 45'ten cevap 105'tir.
Geldik dördüncü soruya. Şimdi bu tür sorularda gördüğünüz zaman 60 derece var, eşitlik varsa o zaman hiç düşünmeden ne yapıyoruz? Eşkenar üçgen oluşturacağız bu şekilde. Şu B ile D'yi birleştirdik, eşkenar üçgen çıkar. Bu açılar kaçar derece? 60'ar derece. 140'tan 60 çıkarsa burada ne kalır? 80. İkizkenarlık olduğu için 180'den 80 çıkarsa 100 kalır. 2'ye bölersem 50-50 paylaşır. Yani şu açılar 50'şer derecedir. 50 ile 60'ın toplamı cevap kaç olur buradan? 110'dur. Geldik 5. soruya. Bakın yine az önce bahsettiğimiz tepe açısı 60 derece, ikizkenarlık varsa o zaman B ile D'yi birleştiriyorum. Otomatikman eşkenar üçgen çıkacak. Yani şu açılar 60'ar derece olacak. 90 60 çıkardı. Burada ne kaldı? 30 kaldı. İkizkenarlığı görüyoruz. 180 30'u çıkartırsam 150 kalır. 150 2'ye bölersem çünkü alfaya alfa olduğu için 2 alfa buradan 150 ise alfa buradan 75 derece olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geldik 6. soruya. Bakın az önce bahsettiğimiz yine tepe noktası, tepe açısı 60 derece ikizkenarlık var. O zaman B ile D'yi birleştirdim. Eşkenar üçgen çıktı. 60'ar derece. 70 60 çıkarsa burada ne kalır? 10. Taban açılarını artık nasıl bulacağımızı gördük. 180'den 10'u çıkarttım. 170 2'ye bölersem 85'er derece yapacak. Şu açımız 60. Burada 85 ile toplarsam kaç yapar burası? 145 yapar. Bunun tamamı 180'den 145 çıkartırsam x değeri 35 olacaktır. Yani cevabımız B şıkkıdır. Geldik 7. soruya. ABC eşkenar üçgen demiş. Eşkenar üçgen olduğu için bak şu üç kenarımız eşit olduğunu belirtelim. Şunlar eşit. Açılarımız kaç derece eşkenar olduğu için 60 derece. 60'tan 20 çıkarsa burada kaç kalır? 40 kalır. Buraya kadar tamam. Bir de AD uzunluğuyla BC eşit demiş. Bakın şu AD uzunluğuyla BC. Zaten bu BC eşkenar üçgen bir kenar olduğu için AD de o zaman eşit olduğunda bu da eşit olacak. Ne çıktı burada şu üçgene bakarsak? İkizkenar üçgen çıktı. Yani şöyle üçgen görüyorsunuz. Şunlar eşit. Burası 40 derece ise taban açılar ne olur o zaman burada ikizkenar üçgenin? 180'den 40'ı çıkartırsam 140, 2'ye bölersem 70 70 paylaşacak. Yani o zaman bu açı 70 derece, bu açı 70 derece. O zaman cevabımız C'dir. Geldik 8. soruya. Soruda arkadaşlar şu çubuk bükülerek şöyle bir şekil elde edilmiş. Şuraya elde edilmiş. Buna göre alfa açısı kaçtır diyor. Bak az önce bahsetmiş tepe açısı 60 derece ise D ile B'yi birleştiriyorum. Ne olur burada? Eşkenar üçgen çıkar. 60'ar derece. Şurada görüyorsunuz ikizkenar üçgen çıktı şurada. 20 ise taban açısı 20. 60 ile 20 toplam alfa kaç yapar bu durumda? Cevap 80'dir. Geldik 9. soruya. Soruyu okuduğumuzda 3 özdeş kibrit. Özdeş demek uzunluklar eşit olduğunu belirtiyor ve kalınlıklar önemsiz demiş. Şimdi bakın burada tepe açısı 60 derece.
Ve ikizkenarlık olduğu zaman ne yapıyorduk? Birleştiriyorduk. Birleştirince burası ne çıkacak? Eşkenar üçgen. Şu açı 60 derece olacak. Şimdi şurası 140. 60'da kaç yapar burası? 200 derece. 360'tan 200'ü çıkartsam kaç kalır? 160 kalır. Neresi 160? Şurası 160 derece. İkizkenar olduğu için burası da x zaten, şurası da x'tir. Yani 180'den 160 çıkartırsa 20. 2x 20 ise 2'ye bölersin her tarafı, cevap 10 olacaktır. 10. soru bir katlama sorusu arkadaşlar. ABC eşkenar üçgen demiş ya. Eşkenar üçgen deyince ne yapıyorduk? Hemen açılarımız 60'ar derece olduğunu yazıyoruz arkadaşlar. Yazdık. Şimdi bu katlamadan dolayı şu 60 ise bu açı 60 derece. Çok işimize yaramaz ama en azından göstermek istedim. Katlamadan dolayı şu açıyla şu açı eşittir. Katlamadan dolayı şu açıyla da şu açı eşittir arkadaşlar. Bunlar eşit olacak. Yani simetrik oluyor. Şimdi bu 40 derece ise şu açımız kaç yapar o zaman bu durumda? 180'den 40'ı çıkartırsam 140 kalır. 142'ye bölersem 70 yapar. Yani şu açılar 70'er derecedir. 60, 70 daha kaç yaptı? 130. 180'den 130 çıkarsa burada kaç kalır? 50. Bu 50 ise bu da 50 zaten. 50, 50 kaç yapar? 100. O zaman x değeri 80'dir. Bize bunu sormuştu zaten. Cevap B şıkkıdır. Geldik 11. soruya. Pergel demiş arkadaşlar. O noktasında konmuş. Şu şekilde bir çember çizdiğini gösteriyor. Buna göre x değeri kaçtır demiş. Şimdi pergelde biliyorsunuz şu mesafe de dönüyorsa A'nın etrafında OA uzunluğu zaman O ile B'yi birleştirirsem bu da eşit olacaktır. O zaman bu çıkan şekil nedir şurası? Eşkenar üçgen. O zaman eşkenar üçgen ise şu açı kaç derece? 60 derece. Çünkü şöyle eşkenar üçgen olduğu için şurası 60 derece. 60, şu üçgene bakarsak artık 60, 20 daha kaç yaptı? 80. 180'den 80 çıkarsa kaç kalır? Cevap 100'dür. Yani A şıkkıdır. Geldik 12. soruya. Şimdi soruda bize eşkenar falan verilmemiş. Sadece açılar vermiş. 20, 10 ve 40 verilmiş. Soruda ve şurada 60 derece yazıyor. Şimdi şunu yapacağız. 20, 40'da kaç yaptı burası? 60. Bu da 60. 60, 60 ise o zaman bu da 60 derece. O zaman bu şekilde eşkenar üçgen. Şunlar şu şekilde eşit. 60, 10 daha kaç yaptı burası? 70. 70, 40 daha kaç yapar? 110. O zaman bu açı kaç yapar? Burası da 70. O zaman şöyle diyebilir miyiz burada? Şu ikizkenarlı görüyor muyuz? Çünkü 70, 70. O zaman bu uzunluk buna eşit çıktı. Zaten bu da buna eşitti. İkizkenar çıktı. Şu açı 20 derece ise 180'den 20'yi çıkarttım. 160, 2'ye bölersem 80, 80 yapacak. 80'den 60 çıkarsa x değeri burası 20 olacaktır.
Geldik 13. soruya. İkizkenar üçgen biçimde 3 tane bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Kağıt parçası verilmiş. Bunların tabanları eşit olduğu için şunları. O zaman burada ne çıkar? Eşkenar üçgen çıkar. Yani şu açılarımız kaçar derece? 60'ar derece. O zaman bu açı 60 derece ise şuraya yazalım. Şimdi 140, şu açıda 60, daha kaç yaptı burası? 200. Ben şu açıya x dersem bunun taban açının hepsi xx olacak yani eşit oldukları için bunların hepsi. O zaman 2x bulmak için ne yapacağım? 360 dereceden tamamından 200'ü çıkartırsam 160 kalır. Yani ne demek istiyoruz? Şu açı 140, bu da 60 çıkarttık 200 olduğu için burada 160 ne yapar? 80 80 paylaşır. İkizkenar olduğu için bu da 80 derece. 80 80 160 ise alfa buradan 20 olacaktır. 14. soru. Aşağıdaki şekilde 5 tane farklı eşkenar üçgen biçimde kağıt parçalar verilmiş. Mavi ile yeşil bunların şu kenarlar birbirine paralel olduğunu belirtmiş. Alfa açısı kaçtır diyor. Eşkenar üçgenin açılarını yazacak olursak 60'ar derece bunları. Şu şekilde. Bunların hepsini yazarsak alfayı daha rahat buluruz. Ne demek istiyorum? Şimdi bakın 60, 60 daha 120, 110 daha kaç yaptı? 230. O zaman şu açı kaç derece yapar? 360'dan 230 çıkartsam 130 kalır. Yani şu açımız 130 derece. Şimdi ben buradan bir paralel doğru çizersem şu şekilde. Şu 130 ise yöndeş açı, pardon, U kuralından dolayı 130 ise bu açı kaç yapar? 50 yapar. Toplam 180 yapacak. Şurası 60, 80 daha 140, 60 da 200 yapar. 250. 360'dan 250 çıkartırsam şurada kaç kalır? 110. Paralel doğru çizdim. Şu ikisi toplam yine 180 yapacak. Bu açı 70 derece. Şu açıyı şöyle toplarsam 70, 60 daha 130, 90 daha 220, 60 daha 280, 360'dan çıkarttım 80 kalır. Şu U kuralından dolayı bu sefer de 88 toplam 180 yapacak. Burası 100 olur. 160, 60 daha 220, 360'dan 220 çıkarsa 140 kalır. O zaman alfa açısı buradan 140 derecedir. Geldik 15. soruya. Şimdi burada da şu kısım atılmış. Geriye şu kalan alfa 200, 230, 80 demiş. Alfa açısı kaç derecedir diyor. Mesela ben burada eşkenar üçgen dedik ki şu açı 60 derece olduğunu zaten biliyoruz. Yani şuraya 60 derece yazabilirim. C noktasından şu BD'ye paralel doğru çizersem şu şekilde paralel doğru çizdim. Şimdi bu 60 ise paralel çizdiğim için şu açı 60 derece. 60, 60, 120 burada kaç kalır? 60 kalır. Biliyorsunuz ki şu iki doğru paralel olduğu için artık zikzak kuralını uygulayabilirim. Zikzak kuralı neydi? Bakın bir yukarı bir aşağı. Her kırılma noktasının yönü değişiyor okumuzun. Bir yukarı bir aşağı bir yukarı.
Şimdi o zaman burada şu yukarı bakanı 60, şu açı kaç derece? 360'dan 230 çıkarsa 130 kalır. Şurası da 180 eksi alfa. Aşağıda ne var? 200 var ve 80 var. Okların gösterdiği bunlar. O zaman yazalım. 200 ile 80'in toplamı eşittir. Yukarı gösteren ne vardı? 180 eksi alfa artı 130 artı 60. Şimdi şu 280'den 180 çıkarsam da kaç kalır? 100 kalır. 130'dan 100'ü çıkartırsam da 30 kalır. Eksi alfayı bu tarafa atarsam artı alfa. 30 ile 60'ın toplamı kaç yaptı? 90. O zaman alfanın değeri 90 derecedir. Geldik 16. soruya. Bir zeminde iki eşkenar üçgen. AÇILAR 60'ar derece olduğunu biliyoruz zaten. Ve bunların eşlediği için hepsinin kenarları eşit olacak. Bunu anlıyoruz. Şimdi bu 10 derece döndürülmüş arkadaş ikisinde de. Şurası 10 derece. Bu da 10 derece dönmüş. Burası 10. Şu açı 60. Bu da 60 eşkenardan. Şurası şöyle kaç yaptı? 70. Burası da 70. O zaman 70, 70 daha 140. Şu açı kaç derece olur? 40. Şimdi burayı bir temizleyelim. Yani bizim şurayı 40 derece bulduk. Şimdi şu uzunlukla şu uzunluk eşit mi? İki eşkenar üçgen kenarlar eşitti. Şu da 60 derecede. 60 40 daha kaç yaptı burası? 100. 180'den 100'ü çıkartırsam 80 kalır. İki eşit parça bölerse buralar kaç yapar? 40'a 40 diye paylaşır. Aynı mantıkla diğer kısmı da yapabiliriz. Mesela şurası 60 derece. Şu uzunlukla da şu uzunluk eşitti. 60 40 da kaç yaptı burası? 100. 180'den 100'ü çıkarttım. 80 kaldı. İki eşit parça bölerse burada 40 40 yaptı. Şu açılar 40'ar derece. Şimdi bakın şu şekli görüyor muyuz arkadaşlar? Şu şekilde. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle oluştu. Şurası 40. Bura 40. Burası da 40. Bize şu x'e ters açıdan dolayı şurası x olduğunu biliyoruz. Yani şu açıda x. Neydi füze kuralı? Şu 3'ün toplamı buraya eşitti. 3 tane 40'ı toplam kaç yapar? 120. O zaman cevabımız C'dir. Geldik 17. soruya. ABC eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgen dediği için açılar 60'ar derece yazalım. Sonra bu katlama yapılıyor. Katlama halinde de şu önceki halini şu şekilde birleştirirsek, bakın şu yeşil kısımda şu kısım aynı. Bu 20 ise katlamadan burada 20 olduğunu anlıyoruz. 60 dereceden 40'ı çıkartsam bu da kaç kalır? 20 kalır. Bizim 60 20 daha burası kaç? 80. Şurası 100 olacak. Yani şu kısım 100 ise katlamadan burada 100 olduğunu biliyoruz. Mesela şu açı 60 derecesi, burası 60 derece ise şu da 60 derece. Bunu biliyoruz. Şimdi gelelim şu kısmı arkadaşlar. Şu eşkenar üçgenin kenarları eşit.
Katlamadan dolayı şunla şu da eşit olacak. Görüyor musunuz? Unutmuyoruz. Soruda zaten bu ikisi eşitti. Şu kısım şuraya eşit olduğunu zaten biliyoruz. 180'e 20 çıkarsa 160 2'ye bölse bu açı kaç yapar? 80 80 paylaşır. Şimdi soruda ifadelere bakacak olursak Adana Denizli B üssü. Bak Adana Denizli B üssü. Şu açı kaç derece? 100 derece. 100 derece demiş. Bu doğru bir ifade. İkinciye bakıyorum. Denizli Bursa'nın üssü ve C. Yani şu açı biz 60-80'de kaç yaptık? Şurayı 140 bulduk. Ama bu da 120 diyor. Onun için bu yanlıştır. Adana Ceyhan Bursa'nın üstü bakın. A, C, B üssü. 80 derece bulmuştuk. O zaman burada 80 diyor. O zaman doğru cevap 1 ve 3'tür. Geldik son sorumuz. 18. soru arkadaşlar. Bakın burada x değeri kaçtır diyor. Yapacağımız işlem burada şu. Şimdi normalde eşkenar üçgen falan yok ama kendimiz bularak gitmeye çalışmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bu türlü sorularda da? Şu A noktasından şöyle bunlar üçü de eşit ya arkadaşlar. Şuradan bir ikizkenar üçgen oluşturuyoruz. 65 ise şu açı 65 olacak. 65 65 de kaç yapıyor? 130. Şu açı kaç olur? 50. Şurası 50 derece. 110'dan 50 çıkarsa burada kaç kalır? 60. Şurayı birleştirdim. İkisi eşitse eşkenar üçgen bu da eşit olacak. Açılarımız 60'ar derecedir. 65 60'lar kaç yaptı? 125. Burası kaç yapar? 55. İkizkenar olduğu için bu da 55'tir. 55 55 110. Şurası kaç yapıyor? 70. 60 ile 70 toplam kaç yapar? Cevap 130'dur. Yani E şıkkıdır.